Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle donut tarifini paylaşacağım. Hamuru için malzemeler: bir çay bardağı ılık süt, bir çay bardağı ılık su, bir paket instant maya, iki yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yumurta, iki buçuk üç su bardağı un, bir çimdik tuz. Üzeri için zevkinize bağlı olarak erimiş çikolata, toz şeker, şekerlemelerle süsleme yapabilirsiniz. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zile basarak da bildirimleri açmayı unutmayınız. Uygun bir kabın içerisine bir çay bardağı ılık süt, bir çay bardağı ılık su, bir paket instant maya, iki yemek kaşığı toz şekerini de ilave edip maya eriyene kadar çırpma teli yardımıyla güzelce karıştıralım. Maya eridikten sonra üzerine bir adet yumurtayı, bir yemek kaşığı eritilmiş tereyağını ve bir çimdik tuzu da ilave edip tekrar karıştırmaya devam edelim. Bu arada belirtmek istiyorum, kullandığınız unun kalitesine, markasına göre farklılık göstereceği için içerisine koyacağınız miktar da farklı olacaktır. Unu kontrollü bir şekilde eklemenizde fayda var. Ben bu tarifimde üç su bardağı un kullandım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Yoğurma işlemi bittikten sonra hamurun üzerini kapatıp güzelce sardıktan sonra mayalanmaya bırakalım. Hamur mayalanıp iki katına çıktıktan sonra havasını almak için biraz yoğuralım. Açacağımız tahtanın üzerine biraz un serpip açmaya başlayalım. Açmış olduğumuz hamur ne çok ince ne de çok kalın olacak. Göstermiş olduğum gibi kalınlığı yeterli. Bir bardak yardımıyla yuvarlak şeklini verelim. Bir kapak yardımı ile de ortalarını alalım. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsisine dizelim. Kalan hamurların hepsine aynı işlemi tekrarlayalım. Ortalarından kalan parçaları hamurumuzla birleştirip yoğuralım ve aynı işlemleri tekrarlayalım.
Daha büyük boy donut hazırlamak isteyenler için demliğinizin kapağını kullanarak da hazırlayabilirsiniz. Bir kapak veya daha küçük bir yuvarlak ile de ortasını alabilirsiniz. Dilerseniz ortasından artan parçaları küçük donutlar olarak da hazırlayabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz donutların üzerini örtüp yarım saat mayalanmaya bırakalım. Derin bir tencereye yağı alıp ocağın altını açalım. Çok güzel şekilde mayalanmış, pofuduk olan donutlarımızı kızgın yağın içerisine alalım. Arkalı önlü olacak şekilde kızartmaya başlayalım. Pişen donutları kağıt havlu serili bir tabağın içerisine alalım. Kesinlikle içerisine yağ çekmiyor. Hatta hazır alınanlardan bile daha lezzetli oluyor. Mutlaka evde denemenizi tavsiye ederim. Kızartma işlemi bitip çok az ılıdıktan sonra süslemeye başlayalım. Çikolatayı benmari usulü eritmeyi bilmeyenler için göstermek istedim. Sos tavasının içerisine tabağa değmeyecek miktarda suyu alalım. Üzerine tabağı koyup içerisine çikolataları kıralım. İçerisine yağ koymak zorunda değilsiniz. Fakat ben biraz daha akışkan olmasını istediğim için içerisine bir tatlı kaşığı yağ ekledim. Güzelce karıştırarak çikolatamızı eritelim. Eriyen çikolatayı kenara alıp beyaz çikolatayı da eritmeye başlayalım. Beyaz çikolatayı eritirken içerisine sıvı yağ eklemesi yapmayalım. Eritmiş olduğumuz çikolatanın içerisine donutlarımızı batıralım. Birbirine değmeyecek şekilde uygun bir tepsiye dizelim. Dilediğiniz gibi üzerini süsleyebilirsiniz. Hazırladıktan sonra çikolatalar donana kadar en az iki üç saat buzdolabında bekletelim. Bu tarif hem çok basit hem de o kadar lezzetli ki mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bakmak isteyenler için tarifi açıklamalar kısmına bırakıyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.